Sevdim, çok sevdim. Tanıdım aşkın en saf halini. Kokladım gecelerce. Bıraktım eşya boş evi. Uzanamadım elim telefona. Defalarca gidip geldim. Yenik düştüm kendime göre göre. Gurur sandım aslında ümitsizliğimdi. Anladım temelli gittiğini. Haklıydın üstelik suç benimdi. Sen üzülme gülüm, incinme. Canımın içi iki gözüm, sakın küsme.
Bana hediye bırak bütün kederleri. Ben ağlarım ikimizin yerine. Sen üzülme gülüm, incinme. Canımın içi iki gözüm, sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri. Ben ağlarım ikimizin yerine. Bilirsin aslında adaletsizliği istemezsin. Hani sen de bittiğini, ama kendinden yanadır ya hep yürek. Feda edip aşkı korur ya kendini. Yenik düştüm kendimi göre göre. Gurur sandım aslında ümitsizliğimdi. Anladım temelli gittiğini. Haklıydın üstelik, suç benimdi. Sen üzülme gülüm, incinme. Canımın içi iki gözüm, sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri. Ben ağlarım ikimizin yerine. Sen üzülme gülüm, incinme. Canımın içi iki gözüm, sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri. Ben ağlarım ikimizin yerine. Sen üzülme gülüm, incinme. Canımın içi iki gözüm, sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri.
Ağlarım geleceğim
Bir gün sen de beni ararsın, bir hasret seni yakar, deli bir özlem sarar, ağlarsın. Geri dönmek istersin, eski bir şarkı yakar, birden gözlerin dolar, ağlarsın. Elimde değil unutmak seni, kaçsam da kovalar anılar beni. Boş hayallere sarılır gibi. Kolay mı unutmak bir anda seni? Elimde değil unutmak seni, kaçsam da kovalar anılar beni. Boş hayallere sarılır gibi. Kolay mı unutmak bir anda seni? Bir gün sen de beni ararsın, bir hasret seni yakar, deli bir özlem sarar, ağlarsın. Geri dönmek istersin, eski bir şarkı yakar, birden gözlerin dolar, ağlarsın. Elimde değil unutmak seni, kaçsam da kovalar anılar beni. Boş hayallere sarılır gibi.
Kolay mı unutmak bir anda seni? Elimde değil unutmak seni. Kaçsam da kovalar anılar beni. Boş hayallere sarılır gibi. Kolay mı unutmak bir anda seni?
Yine gözüm yollarda, neredesin? Gündüzüm gece oldu, kederdeyim. Ah bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Yine gözüm yollarda, neredesin? Gündüzüm gece oldu, kederdeyim. Ah bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı. Dolu Dolu sevdalar gözlerimde, gönlümde dolanırsın hep o halinle. Ah, uçuşuyor saçların yaralanmış kalbime. Yine sensin tek çare şu zavallı halime. Dolu dolu sevdalar gözlerimde, gönlümde dolanırsın hep o halinle. Ah, uçuşuyor saçların yaralanmış kalbime. Yine sensin tek çare şu zavallı halime. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı.
Yok mu senin insafın?